Çevre açı görüyoruz otuz derece olarak. Çevre açının gördüğü yayın ölçüsünün yarısı olduğunu biliyoruz. O halde B C yayının ölçüsü altmış derecedir. B'den O'ya bir doğru çizelim. O'dan da C'ye bir doğru çizelim. Pekala, merkez açının gördüğü yayın ölçüsünün, e, aynısı eşit olduğunu biliyorum. O halde burası altmış derece ise bu yayın ölçüsü burası da altmış derecedir. Evet, bunları biliyorum. O halde taralı alanı sorarken yine altmış derecelik bir daire parçasının alanından şu O, B, E, B O C üçgenini çıkartacağım. O halde öncelikle üçgenin alanını bulmakla başlayalım. Hemen dikimi indirdim. Buradan neyi bulacağım? Üçgenin, e, yüksekliğini bulacağım. Buralar kök üç kök üç diye ayrıldı. Buralar kök üç kök üç diye ayrıldı. E, altmış derecede otuz derece otuz derece olarak ayrıldı. otuz derecenin gördüğü yay kök üç ise doksan derecenin gördüğü, e, kenar nedir? iki kök üçtür. Çünkü dok-, e, doksan derecenin karşısı iki x ise otuz derecenin karşısı x uzunluğundaydı. Pekala, yarıçapımı buldum artık. Buradan, e, taban çarpı yüksekliğim ne geldi? Burası altmış dereceydi. E, altmış derecenin gördüğü uzunlukta otuz derecenin gördüğü uzunluğun kök üç katıydı. O halde üç bölü ikiden buradan üç kök üç geldi. Benim B O C üçgenimin alanı üç kök üç geldi. O halde şimdi yapmam gereken şey, e, B O C daire, e, parçasının alanını bulmak. Pekala, onu da bulalım. Formülüm neydi? Pi çarpı r kare, yani r karem iki kök üçün karesinden on iki geldi. Peki daire parçamın, e, merkez ölçüsü nedir? altmış derecedir. Bölü üç yüz altmıştan buradan sadeleştirdiğim zaman iki pi sonucuna varıyorum. Buradaki iki pi dediğim gibi daire parçamın B O C daire parçamın alanı oldu. Sonuçta da taralı alanı bulmak için taralı alanı bulmak için buradan iki pi eksi üç kök üç yapmam gerekiyor. Yani cevabımız D şıkkı.